Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Ben Yiğit Emlak Gayrimenkul Danışmanı Güldeniz Cinlioğlu. Bugün Balıkesir ilinin Sındırgı ilçesine bağlı olan Sındırgı'nın Yüreğil köyündeyiz. Şu an içerisinde bulunduğum burası 701 metrekare satılık tarlamız. Tarlamız Sındırgı Yüreğil köyünün merkezine yaklaşık 2,5 kilometre mesafede. Fakat gördüğünüz gibi tarlanın bulunduğu yerde hemen şurada geldiğimiz yol üzerinde bir sürü evler mevcut. Şu aşağıdan bir tane resmi yol geçiyor. Ona da yakın. Fakat şöyle birazdan çıkacağım o tarafa. Bu tarafta kendi resmi kadastro yolu var tarlamızın. Tarlaları görüyorsunuz, işlenen tarlaları. Hep bunlarda böyle sebzeler falan ekilmiş. Rahatlıkla sulama falan yapıyorlar. Burada bostan ekmişler. Tarlanın karşısı gördüğünüz gibi şuralar çam ormanları. Muhteşem bir doğaya sahip olan bir bölge. Tarlanın ben drone görüntülerini çekeceğim. Oradan sınırları çok rahat inceleyebilirsiniz. Şu an içerisinde çok gezemiyorum. Şu an kullanılmadığı için ot olmuş. Fakat drone görüntülerinde net sınırlarını rahat bir şekilde inceleyebileceksiniz. Yerine de parsel bilgilerini de ben ekrana bırakıyor olacağım. Şöyle tarlanın burada tam ortasındayım ben. Buradan sonra bu taraftaki yola doğru çok hafif eğimli bir şekilde ilerliyor. Şimdi buradan da sizinle resmi kadastro yoluna çıkalım. Köyün merkezi ilçe merkezine 26 kilometre mesafede. Araçla yaklaşık yarım saat sürüyor. Çok büyük bir köy burası. Köyün kendi ilkokulu, ortaokulu mevcut. Bakın burası tarlamız. Burası da resmi kadastro yolumuz. Bu yol da güzel. Araçla gelmeye uygun. Aşağıdaki yol daha da güzel. İstediğiniz yoldan gelebilirsiniz. Herhangi bir su problemi yok. Bakın. Şu kırmızı romork görüyorsunuz, elektrik direkleri oradan geçiyor. Hep o evler elektriği falan bağlamışlar kendilerine. Ben yerimizi fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videomuzun altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.